Ablacığım, ablacığım lütfen yapma.
Ne oluyor burada?
Sen kim oluyorsun ulan, bırak geberteyim şunu!
Açılın!
Dağılın!
Ne var be?
Baş üstüne efendim.
Ne istersiniz, ne var?
Patron sana bunu gönder.
Onu şeyine soksun. Basura iyi gelir. Hadi defolun! Hadi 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 hadi!
Şşş, çok güzel konuştun.
Sen konuşma!
Ne dedi? Hediyemi aldı mı? Konuşsanız ulan!
Sen söyle sen.
Söyleyin ulan! Ne dedi?
Hediyesini şeye soksun dedi.
Nereye?
Kı şeyine soksun dedi abi.
Basura iyi gelir mi?
Basura iyi mi gelirmiş?
He.
Ulan ben bu karıyı... Eğer yola getirmezsem bana da Deli Ömer demesinler! Ne Meksik ulan?